Dört mevsim var yılda, her biri çok özel. Doğa değişir onlarla, renklenir güzel güzel. İlkbaharda çiçekler açar, kuşlar döner geri. Ağaçlar canlanır, başlar yeni bir seri. Yaz gelince güneş parlar, deniz çağırır bizi. Dondurmalar, tatillerle doludur her sisi. Her mevsim değiştirir doğanın halini. Takip edelim birlikte doğanın çizgilerini. Mevsimler döner sırayla, doğa değişir zamanla. Sonbahar yaprak döker, kış karla kaplar yolları. Mevsimlere dikkat et, fark et her değişimi. Doğa anlatır sana, gösterir güzelliğini. Sonbaharda yaprak sararır, rüzgar savurur. Kış gelince kar yağar, her yer bembeyaz olur. Mevsimlerle yaşar dünya, değişir her detay. Gözlemleyip öğreniriz, doğayı tanırız kolay. Dört mevsimi tanırsan, doğayı da tanırsın. Her birinde ayrı bir güzellik bulursun. Doğayla iç içe yaşa, mevsimleri fark et. Her yeni mevsimle birlikte sen de keşfet.